Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte One Star serisine devam ediyoruz arkadaşlar. Yanımda Kemal var. Bu ne ağız lan? Bunun ağzına ne oldu?
Merhabalar arkadaşlar.
Git lan buradan. Evet arkadaşlar.
Sen de kılıcı varsa bende de diamond var.
Hatırlarsanız arkadaşlar son bölümde e, ne yapmıştık One Star'da arkadaşlar? Bir tane ev yapmıştık. E evi arkadaşlar, daha doğrusu dünyayı kaybettim arkadaşlar. Yani sildim. Böyle bir tane ev yaptım arkadaşlar. Bunun iki üç katını çıkarım belki. Hava geç mi oluyor?
Evet.
Kasıyor arkadaşlar, biraz özür dilerim. Evet, hava karalıyor, yatalım. Şuraya şöyle detaylar ekledim arkadaşlar. Öncelikle bir yatalım. Eşek falan bulduk.
Oğlum burada değil.
Burada arkadaşlar iki sadece geceleri uyuyabilirsin.
Önümden çekil. Yumruğu yedim.
Önümden çekil, saçlarım şekil. Evet arkadaşlar, yatsana lan.
Zıplasana bir tane. Zıpla.
Zıplayıver çekildi. Hmm, ne ve yay gibi. Yat. Uyu. Uyu gidelim. Evet, taklaya geleceğiz arkadaşlar birazdan.
Şurada telefonlarımız da var.
İnşallah taklaya gelir. <laughs> Gelmeyiz. Evet arkadaşlar. Şöyle bir tane arkadaşlar ne yapmak istiyorum ben? Neymiş? Evet. Şuradan şöyle bir tane ne yaptık arkadaşlar? Suyun geçmesi için ne derler buna bilmiyorum. Evet.
Kova varsa ver bana.
Kova, evet. Sen bu yerle.
İki tane. İki, kovaların hepsini bana ver. Hepsini bana.
Tamam, hepsini veriyorum. Sonra ancak alırım.
Ver ver ver.
Evet. Ben de arkadaşlar bu yeri şöyle düzelteceğim. Her zaman arkadaşlar çitten oluyor. Çit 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 neymiş? Çitten olmasını istemedim arkadaşlar bu sefer. Şuraya şöyle kapı. Of ya, en problemli şey arkadaşlar, problemli şu. Ne kadar yapsam da arkadaşlar doğru gelmiyor. Sonunda. Sonunda arkadaşlar.
Şurada sonsuz su var. Şöyle kolay.
Evet arkadaşlar, şöyle yapalım. Her zaman sizden de bildiğiniz üzere arkadaşlar, her zaman neden oluyor çitten. Siz de bıkmışsınızdır. Biz de biraz ne bol olduğundan arkadaşlar.
Taş.
Evet. Hiçbir şekilde arkadaşlar hile yapmadık. Bir tane hileyi başta yaptık arkadaşlar. Yeher. Yeher'i de asla. Bitti. Ben bitme e, yetmez diye düşünüyordum ama bayağı kaldı. Şu gelen geri kalan şeylerle de arkadaşlar şöyle. Nereden başlıyor? Şuradan. Şunu da şöyle getirelim arkadaşlar. Kemal'a falan da, Kemal da kendisine ev yaptı arkadaşlar. Video çekmiyor nedense. Onun evine de gideriz birazdan.
Ee, ne yaptık arkadaşlar? Maden falan kazdık.
Evet arkadaşlar, diamond falan bulduk. Burada sonsuz su oldu.
Bundan önceki arkadaşlar ne, neyi çok iyiydi? Neydi şunun adı? Dünya arkadaşlar. Çünkü orada olmayacak şeyimiz yok idi arkadaşlar.
Var mı?
Neydi? Diamond falan her şeyi bulmuştuk arkadaşlar.
Sen bunu niye uzunlaştırdın şimdi?
Güzel olsun diye. Çok kısa da olmasını istemiyorum arkadaşlar. Çünkü köylülerin yanına spawn olduk. Köylülerin yanındayız arkadaşlar. Bayağı birine götürdük yani kendimize, yani yanımıza. Yani.
Şu yer, şu yeri ekmesek de olur arkadaşlar. Bak şu yeri yok mu?
Ne, hangi yer?
Bir blok, bir blok ekmeyelim.
Neden?
Çünkü geçmek için.
Ha, geçmek, geçmek için olabilir.
Şu suyun üstüne zıplarsak tohumlar gidiyor, yerine oluyor.
Şimdi ben bir ikimize de çapa alayım. Çapam da alayım arkadaşlar. Çapadan sonra ne de almak istiyorum. Hmm, çapadan sonra ne alacaktım lan ben? Çapa bir de tohumlar arkadaşlar, en önemlisi. Ben biraz ektim, çoğalttım arkadaşlar. Söylediğim gibi hiçbir şekilde hile kullanmadık. Burada envanter, evet. <clears throat> Özür dilerim arkadaşlar, biraz hastayım. Taş diğer. Taşa koyalım. Yok, taş değil arkadaşlar, diğerine.
Şu.
Taşa koyalım, taş. Evet, şunu şuraya.
Salak.
Evet arkadaşlar, hatırlarsanız bundan önceki böyle seride arkadaşlar.
Yemek ver.
Al lan. Al al. Bitti bende de.
Yemek.
Yok.
Yemek. Yemek ver bakalım. Ne varmış bu akşam yemek? Bu akşam yemekte ne var?
Neyi alabilirsin? Al şunu lan.
Pancar aldım.
Getir lan son pancarlarım. Al şundan kendine ekmek yap. Getir lan pancarlarımı. Pancarlarımı ver.
Sen bana vuruyorsun ha? Bana, agaya.
Getir lan pancarları.
Bak elimde ne var?
<laughs> Bakın üzerine bakma olur arkadaşlar. Yapma lan. Yapma, gelme. Gelme. Gelme, tamam git. Git, pancarlarımı verir misin lütfen?
Pancar mı? Al.
Evet.
Ee. <laughs> Domuzcuka bak. Hey, domuzcuk pancar mı yiyor? Bir dakika bakayım.
Evet. Pancar ver. Pancar ver.
Tamam.
Verir misin lütfen?
Verdim gitti.
Tamam gel.
Sattım gitti.
Hey, sat, satmazdan önce ben, sen de söylemiyorsun neyi nereye ekeceğiz diye.
<laughs>
Önceki değerliden arkadaşlar bayağı bir gerekecek.
Altı tane ekmeğim oldu.
Ya da taştan yapacağım arkadaşlar. Neden yapmak istiyordum ben? Diğerlerinde on iki tane olacak. Şunun adını da unuttum. Bir dakika göstereceğim sizlere. Kemal'la birlikte yapacağım. Şu taş çapa. üç tane oluyor. üç tane.
Hemen yap getir, hemen yap getir, yap getir, yap.
Evet.
Şöyle ben biraz spor yapıyorum arkadaşlar.
Evet, spor yap çünkü çok şişmanlamışsın. Biraz zayıflaman gerek. Şuradan da şu büyük ihtimal arkadaşlar evimin şöyle kenarlarında şu, evimin kenarlarında arkadaşlar şundan yapacağım.
Bir tane vuracağım. <laughs> Vuramadım.
Kemal'a da verin bayağı bir. Evet, al sen bu çapayı.
Ver, ver dedim la.
Tamam, vurmasana. Şunu da şuraya koyayım, şunu da şuraya. Bir tane daha çapam var imiş arkadaşlar demirden.
Biraz daha çapal gerekecek. Belki yetmeyecek buna.
Evet arkadaşlar, söylediğim gibi hızlandırma yeteneğim var. Benim olduğu gibi Kemal'ın da var arkadaşlar hızlandırma yeteneği.
Abra kadabra.
Evet, üç saniyede abra kadabra. Alright. Nice. Evet arkadaşlar, sonunda bitirdik.
Aleykümselam.
Evet, Kemal'a denk geldim. Evet, şurada arkadaşlar o bölümden sonra şato yapacağım arkadaşlar. Evet, bekleyin. Gel ben şu ata binelim.
Çekiyorlar. Şu çocuğa baksana la. Gelmesene çocuk.
Gel gidelim.
Tek yedi la.
Kemal'ın evine gidiyoruz arkadaşlar. Şurada arkadaşlar nedir poltar porta. Lan senin yeterlinen obsidiyenin var imiş inek.
Ben atımın hiç. Bir tane yok, bir tane.
Var. Şunları kaz sonra.
Ha, varmış la.
Şu kenarındakini kaz.
İnek.
Bu inek de arkadaşlar kaç bölümdür Nether'a gitmek istiyor.
Seni.
Gidemiyor çünkü obsidiyenimiz yetmiyor. Lavda bulamıyoruz arkadaşlar. Şu lanetli kocaman yerde lav sıkıntısı var arkadaşlar. Lav bulamıyorum ben. Şunu şöyle bağlayalım. Evet arkadaşlar, Kemal'ın böyle noobça bir evi var. İlerleteceğini söylüyor. Yani biraz daha güzelleştireceğini söylüyor.
Evet, içine bakalım. Dışarıdan bak bombok gibi. Şurada bir tane atı var. Atının ismi ne lan?
Nedir bok?
Nedir bak? <laughs> Evet arkadaşlar, nedir bak da burada. Burada güzel bir tasarım, tasarım yapmış arkadaşlar aslında. Evet, şurada sandıklar, sandıklarına bakayım. Sandıklarına bakalım arkadaşlar. Çaktırmayın.
Hemen yanındayım diyorum la. Mal mısın?
Bir bok da yok. Yarım saattir arkadaşlar siz de görüyorsunuz büyük ihtimal. Lan sana sonunda şuraya bakın arkadaşlar, hazine hazinesi var bu salakın.
Ben diyorum.
Evet, beş tane demirini çalacağım sonra arkadaşlar. Demir aslında dört tane demirimi ver benim.
Al sana bir. <laughs> Ve
Demir dört tane altınımı alıyorum ben yanlışlıkla. Arkadaşlar bir de arkadaşlar bizim server arkadaşlar arkadaşlar arkadaşlar.
şöyle vur.